Herkes olabilir. Hepsi ya kekiden elbise alayım yani.
Tabii ki de anneciğim. Herkese merhaba. Lcwaikiki ile artık herkes infulencer olabilir. Eğer 500 takipçiniz var ise sizler de LC Waikiki'nin infulencer olup satışlarınızdan kazanç elde edebilirsiniz. Sen de hemen lcwaikiki.com'a gir, infulencer formunu doldur, kombinlerin gelire dönüşsün, alışveriş linklerini arkadaşlarına paylaş, kuponlar kazan, hemen infulencer ol, kazanca dönüşsün. Gördüğünüz gibi bir arkadaşıma gönderiyorum ve indirim kuponu geliyor. Siz de kuponlar kazanabilir, kazanca dönüştürebilirsiniz.
Elbisemi çok beğendim.
You be the birthday girl, nah. You be the birthday girl, nah. You be the birthday girl, nah. You be the birthday girl. My prayer for you today. Although it's so many good days. Enjoy your birthday, my baby. My prayer for